Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hileleri göstereceğim. Şimdi bunu biliyor muydunuz? Şimdi dur lan bir saatte. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle hileleri göstereceğim. Şimdi ilk olarak abi çeşmeye benzeyen bir şey vardı. Nerede o? Aa, bu arkadaşlar. Buradan bu. Sonra A lazım bize. A.
Aldığım belge belgedir.
Şunu şöyle. Sonra arkadaşlar böyle. Tamamdır arkadaşlar. Bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle
Ciratma. Minecraft.
bir de şöyle içlerine birer tane ok koyuyorum.
Eskiden Ciratma ne güzelmiş be. Gerçek gibiymiş.
Şimdi arkadaşlar
Aynı Brawl sesiyle seni döverim. Ay Brawl sesiyle seni döverim. Brawl sesiyle seni döverim.
şimdi,
Brawl sesiyle seni döverim.
şimdi arkadaşlar koydum.
Brawl Stars.
Şu şunları koyacağım. Herkesin bildiği bir hile bu. Adnan sen bu hileyi biliyor musun? Hadi bak böyle bir hile, bekle dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar bu arada kardeş, yani kardeşim de vardı.
Var var
Bak bu ipe değersen ok çıkıyor.
Ha. Hani? Ananı satayım. Anan.
Kim bana tablet telefon verecek? Babaannemin memesi açılmış.